Seni.
Burada da şu an onu yapıyor Bahadır sürekli.
Hayır burada zaten. Bir şey söyle falan. Meral ne alaka diyorum. Ama öyle.
Ben buraya yarışmaya geldim diyor ama yarışmayı yanlış anlamış tamamıyla. İnsanları... Neyse. Hakkımızda hayırlısı neyse olsun.
Eğer Semih dokunulmazlığı alamazsa, Semih yazılırsa da gider abi. Bak ben sana... Abi şöyle bir olay var mı? Söylüyorum. Noyan dokunulmazlığı alsın almasın gitmesi anlamına gelmez. Ama Semih dokunulmazlığı alamazsa gider abi.
Gidiyorsun. Bir araya gidiyorsun, bir araya gidiyorsun. Kurnaz seni.
Bak haksız mıyım? Bak Noyan'ın, benim, ki buradaki hiçbirimizin dokunulmazlığı alamaması gitme anlamına gelmez ama Semih'in dokunulmazlığı alamazsa gitmesi anlamına gelir. Alama, seni göndereceğim.
Dur ben aranızdan kimi almam gerekiyor onu düşünüyorum.
Pembe bisikletine bindirip arkana teneke bağlayıp göndereceğim.
Tamam o zaman bir şey söyleyeyim. Aranızdan birini alacağım. Söylüyorum. Aranızdan birini alacağım.
Sen boş ver.
Son kez birbirinizle sohbet etme fırsatı veriyorum size.
Sen boş ver. Tamam ben de sana söylüyorum. Ben
Size son kez sohbet etme fırsatı veriyorum. Aranızdan birini alacağım.
atsın.
Başkanım beni al. <laughs> Öyle bir gazete haberi var ya.
Kuretülen'e söyledik sizin oyununu bozacak.
Kanka beni al.
Boş ya. Sen dikkat et de bu hafta alırken verme.
Her yere aranızdan birini alacağım.
Bu arada ne varmış arkadaşlar?
Hep birlik beraber
Hemen söyleyeyim mi? Vermeden alınmaz mı?
Ben ona sözlerine
Vermeden alınmazmış.
Oraya gidiyorsun, onları dolduruyorsun.
Sen seçimini yap. Bu hafta kimi veriyorsun?
Bak çocuk bak başı önde dinliyor seni.
Bak seçimini yap.
Bak başı önde dinliyor.
Sen bu hafta kimi veriyorsun? Sana soruyorum.
Karar verdim.
Sen bu hafta kimi veriyorsun?
Karar verdim.
Seçimini yap. Seçimini yap.
Senin o yeminlerini bir bir yedirdim, daha da yedireceğim.
Not mu koydun? Özür dileme.
Altar!